Hocam, eskiden kum saati vücut tipine sahip olmak genetik bir şanstı. Şimdi Ribella ile bu şansı yaratmak mümkün mü?
İnce bel, belirgin kalça eskiden kiminde doğuştan vardı. Kimi ise ne yaparsa yapsın o çizgiyi yakalayamazdı. Çünkü mesele sadece yağ değil. Kaburga açın. Özellikle son iki yüzen kaburgan var ya şu arkada. Onlar geniş açıyla yerleşmişse istersen diyet yap, istersen sporla oblik kaslarını büyüt, istersen liposuction yaptır. Ne yaparsan yap belin içe kıvrılmaz. Hatta sporla oblik kasların büyürse belin daha da düzleşir. Bunu şöyle düşün. Burnunda kemer varsa sporla geçmez. Kilo vererek küçülmez. Rinoplasti dışında gerçek bir çözüm yoktur. İşte yüzen kaburgalar da aynen böyle. Eğer doğuştan dar açılıysa zaten şanslısın. Yağlansan bile curvy ve feminen bir silüetin olur. Ama o genetik yoksa artık üzülmene gerek yok. Çünkü iki bin yirmi dörtten beri bu işin adı belli. Ribella prosedürü. Kesi yok, dikiş yok, iz yok. Sadece kum saati kıvrımını doğaya saygılı bir şekilde yeniden çizen bir teknik. Sen yeniden doğmadıysan bile artık Ribella var.